İdğam-ı Mütecaniseyn örneklerimize devam edelim. Bugün de T ve Ta örneğimiz. Önce T gelen örneğimizden başlıyoruz. Önce olduğu gibi okuyalım. Şuraya kadar. Vedet, vedet taife, vedet taife. Bu şekilde okuyoruz değil mi? Ama aslında İdgam mütecanise neydi? Mahreçleri bir, sıfatları farklı, aynı cins. Önce gelen sükunlu harfin sonra gelen harekeli harfe katılarak okunmasıydı. O zaman biz bunu T'yi ta harfine katacağız. Şimdi bu hemen direkt buraya okumuyoruz. Ta harfine geçiyoruz. Veddet taife. Veddet taife. Burası da dal olunca biraz daha zor oluyor. Çünkü hani bunun da sesi buna yakın. Vedde, veddet ta, veddet ta demedik. Veddet taife şeklinde okuyoruz. Diğer bir örneğimize geçelim. Buradaki örneğimiz ise ta harfimiz önce gelmiş. Bu durumlarda yani kalın harfimiz önce geldiği zaman biz bunlara nakıs idgam diyoruz. Yani şuradaki ta'yı tam olarak katmıyoruz buraya. Yarım katma diyoruz buna. Mesela önce olduğu gibi okuyalım. Nasıl okuyacağız? Ehat tu bima lem. Ehat tu bima lem. Değil mi? Normalde bu şekilde okuyoruz ama buradaki ta'nın hakkını vereceğiz ama netleştirmeyeceğiz. Yani bununla başlayacağız ama T harfiyle bitireceğiz. T harfi şeddelenecek. Dilimiz damağımıza ta harfi için kalkacak. Ehad tu. Ehad tu bima lem. Ehad tu bima lem. Ehad tu bima lem. Yani kalınlığını koruyoruz. Buna nakıs idgam diyoruz. Unutmayalım. Umarım anlaşılmıştır.